Destekliyorlar. Yeniden Çanakkale ruhunu canlandırmaya ihtiyaç var. İşte Diyanet İşleri Başkanı duaya çağırdı milletimizi. Hafızlarımız, hocalarımız, din gönüllülerimiz, aziz cemaatimiz tarafından okunan iki yüz elli bin şehide
Sarılmış ufacık bir karaya. Ve hayasızca tehaşşüt ki pustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz.
şehitler için ölüler demeyin, bilakis onlar diridirler. Allah'ım izzetimizi, şerefimizi, onurumuzu, harim ismetimizi çiğnetme. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme. Ezanlarımızı susturma. Yıllarca oğulsuz kalayım, şu yaralı bağrıma taşlar basayım. Hadi yavrum, hadi git, ya gazi ol ya şehit diyerek evlatlarını Çanakkale'ye gönderen tüm annelerin bugüne kadar muazzez değerler uğruna can veren bütün şehit annelerinin ruhlarını aziz eyle. Aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, cumamızın ve tüm günlerimizin mübarek olması için, devletimizin baki, milletimizin bahtiyar olması için, amellerimizin makbul olması için, Allah rızası için El Fatiha.